Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber alışveriş yaptım. <coughs> Pardon, çok hastayım. Alışveriş yaptım arkadaşlar, onu göstereceğim. Bugün çok yoruldum. Başım da çok ağrıyordu. Zaten çok kötü uyuyamadım yani. Min-, minik bir alışveriş yaptım. Öyle çok fazla bir alışveriş yapmadım. Ben şimdi neler aldığımı göstereyim. İlk başta kargom geldi. Reklam değil arkadaşlar. Buradan şöyle bir şey aldım. Bu tek geldi. otuz tane ürün aldım. Bir tanesi tek geldi. Böyle bir nemlendirici aldım. Bunun deneme videosu gelecek. Be Beauty'nin nemlendirici serum. Nemlendirici kremi. Böyle kutuda geldi. Şöyle bir yerden bir kolyem koptu yine. Çok hastayım bu arada. Şöyle bir kolye aldım. Böyle kalp bir kolye. Bunu hemen takmak istiyorum. Ve zincir aldım arkadaşlar koptuğu için. Zinciri de göstereyim. Şöyle bir zincir aldım işte. Bu kopmayan zincirmiş. O yüzden böyle aldım. Bu koparsa bunu takacağım. Hemen açayım. Kalbi de bayağı güzel parlıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir parlaklığı var. Ben çok beğendim. Tabii ki de şöyle göstereyim size de. Kamerayı doğru tutamadım ama. Evet, buradan çıkartmak da zor. Bunu aldığım yer şöyle bir takı. Dedi ki abla dedi, sen dedi, ben kopuyor dedim kolyelerim beş on defa falan aldım kopuyor dedim. Abla dedi sen dedi bir tane ekstra zincir al dedi. Abla dedi bana. Abla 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 gibi mi duruyorum ya? yirmi beş yaşındayım ben. Herkes bana yirmi diyor. Neyse. Abla dedi sen dedi <laughs> zincir al, kopmayan zincir. Benden beş yaş o büyük olan kişi kız e, kopmaz dedi. Ben de okey dedim. Ay çok güzel bir kolyeymiş. Yeni açılmış bir takıcı burası da.
Aslında yeni de açılmamış. Ben yeni görüyorum diyelim arkadaşlar. Bu File Market'i biliyorsunuz. File Market'ten böyle bir şey aldım. Garip garip atıştırmalıkları var. Ama güzel. Garip ve güzel. Bayağı da kalabalıktı. Şöyle mochi aldım arkadaşlar. Mochi. Mochi gelmiş. Mochi biliyorsunuz Japon tatlısı oluyor mochi. Mochi. Ve şöyle bir kurabiye aldım. Buna çok pahalıydı bu. Ay çekirdekli çubuk kurabiye. Selanik gevreği alacaktım. Sonra bunu aldım. Bu daha pahalıydı. Evet, pahalıydı gerçi. Şöyle e, Eti Pop Keki'nin şeyi çıkmış. Üstü fındıklı, böyle biraz Eticanga'ya benziyor. Bu tarz bir e, keki çıkmış arkadaşlar. Böyle bir kekini aldım. Reklam değil hiçbirisi zaten. Şöyle boğaz pestili aldım. Boğazım çok ağrıdığı için. Başka ne aldım mesela? Şöyle bir tablet çikolata aldım. Bu e, File Market'in markası. Böyle markası Harras. Bayağı bir şey aldım ama bunları göstermek istedim. Sadece bunlar biraz farklı olduğu için aslında bunları göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde alışverişim. Evet, grip olunca böyle videonun ortasında arkadaşlar rahatsızlanabiliyorum. Bu şekilde bir alışveriş yaptım gördüğünüz üzere. <laughs> Videoyu kısa tuttum ama <laughs> vlog vlog diyorsunuz arkadaşlar. Başım çok ağrıyor. Size vlog çekiyorum. Vlogumu izlemiyorsunuz. Ama yine de çekiyorum gördüğünüz gibi. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Büyük ihtimalle Kıbrıs'ta olmuş olurum bu videoyu attığım zaman. <sighs> Yani ne diyeyim ki arkadaşlar, Kıbrıs'a gidiyorum hafta sonu. Artık okul başlayalı üç hafta olduğu için artık bir gideyim okula diyorum yani. Çünkü yoklama hakkım da bitti ve hastalığım tedavi de oldum artık. O yüzden bir gideyim diyorum. <laughs> Artık bir gideyim yani, değil mi? Gerçekten yoksa evet, yoklamadan kalınca biliyorsunuz üniversite okurken yoklamadan kalınca sınavlara giremiyorsunuz. O yüzden e, kalmamak gerekiyor. <coughs> Yani diyeceklerim bunlardan <laughs> ibaret size yani. Başım çok ağrıyor. Ay, gerçekten dinlenmem gerekiyor benim. Yani Ramazan da yaklaşıyor bu arada. Ramazan da yaklaşıyor. Oruç tutacağız. Görüyorsunuz halimi arkadaşlar. Bugün bir de size yayını açtım ben. Yani bu yorgunlukta. Kolyem çok beğendim kolyemi gerçekten. Baksanıza. Yanaklarım da kırmızılaştı. Böyle arkadaşlar, video bu şekilde. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.